Merhabalar, bugün sizlere atom hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Atom veya zerre, bilinen evrendeki tüm maddenin kimyasal ve fiziksel nitelikleri taşıyan en küçük yapı taşıdır. Atom, Yunanca'da bölünemez anlamına gelen atomos'tan türemiştir. Atomos sözcüğünü ortaya atan ilk kişi milattan önce dört yüz kırklı yıllarda yaşamış olan Demokritos'tur. Gözle görülmesi imkansız, çok küçük bir parçacıktır ve sadece atomik kuvvet mikroskobu ve benzerleri ile incelenebilir. Atom sözcüğü her ne kadar daha küçük parçacıklara bölünemeyen gibi bir anlam taşısa da, çağdaş bilimde atom, atom altı parçacıkların birleşimi olarak tanımlanır. Atomdaki üç temel parçacık elektron, proton ve nötrondur. Bütün elementlerin atomlarında bu üç parçacık mutlaka bulunur. Bir atomda çekirdeği saran negatif yüklü bir elektron bulutu vardır. Negatif yüklü olan elektron bu parçacıklar arasında bir kilogramın katrilyonunda birinin katrilyonunda biri kadar olup en hafif olanıdır. Boyutlarının ölçümü mevcut tekniklerle mümkün değildir. Çekirdek ise pozitif yüklü protonlar ve yüksüz nötronlardan oluşur. Proton ve nötronun kütlesi elektronun kütlesinin bin sekiz yüz otuz altı katıdır. Atomdaki proton sayısı elektron sayısına eşit olduğunda atom elektriksel olarak yüksüzdür. Elektron ve proton sayıları eşit değilse bu parçacık iyon olarak adlandırılır. İyonlar oldukça kararsız yapıdadırlar ve yüksek enerjilerinden kurtulmak için ortamdaki başka iyon ve atomlara etkileşime girerler. Elektronlar belirli enerji seviyelerinde bulunur ve foton salınımı veya emilimi yaparak farklı seviyeler arasında geçişlerde bulunabilirler. Elektron, elementin kimyasal özelliklerinin belirlenmesinin yanı sıra atomun manyetik özellikleri üzerinde de oldukça etkilidir. Bir atomun çapı, elektron bulutu da dahil olmak üzere yaklaşık santimetrenin yüz milyonda biri civarındadır. Atom çekirdeğinin çapı ise santimetrenin yüz trilyonda biri kadardır. Atomlar boyutlarının görünür ışığın dalga boyutundan çok küçük olması sebebiyle optik mikroskoplarla görüntülenemezler. Atomların pozisyonlarını belirleyebilmek için elektron mikroskopu, X ışını mikroskopu, nükleer manyetik rezonans spektroskopisi gibi araç ve yöntemler kullanılır. Bir atom sahip olduğu proton ve nötron sayısına göre sınıflandırılabilirler. Bir atomun çekirdeki proton sayısı ile nötron sayısının toplamı kütle numarasını verir. Elektronun kütlesi proton ve nötronun yanında çok küçük olduğundan ihmal edilir. Proton sayısı aynı zamanda çekirdek yükünün bir ifadesidir ve bu aynı zamanda atom numarasını verir. Her elementin radyoaktif bozulma veren en az bir izotopu vardır. Bir atomdaki proton sayısı kimyasal elementi tanımlarken nötron sayısı da bu elementin izotopunu tanımlar. Aynı elementin uzayda farklı şekilde dizilerek farklı geometrik şekillerdeki kristallerine allotrop denir.
Nötron sayıları eşit olan atomlara birbirinin izotonu denir. Elektron sayıları birbirine eşit olan atomlara ise izoelektronik atomlar denir. Kütle numaraları aynı, atom numaraları farklı olan atomlara izobar atomlar denir. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak ve içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresi mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın. Hoşça kalın.